Merhaba, bu bölümde Linux'ta dosya oluşturmak için kullanmamız gereken komutu öğreneceğiz. Linux işletim sistemlerinde dosya oluşturmak için touch komutu kullanılmaktadır. Şimdi bu komutun kullanımını öğrenelim. Ben örneğimde masaüstümde bir tane deneme.txt isimli dosya oluşturacağım. Şimdi bu işlemin nasıl yapılacağını öğrenelim. İlk olarak cd desktop komutunu yazarak masaüstü dizinimin içerisine giriş yapıyorum. Şu anda komut satırında desktop klasörün yani dizinin içerisindeyim. Ls komutuyla bulunduğum dizinde bulunan dosya ve klasörleri görüntülüyorum. Bakın şu anda hiçbir dosya ve klasör yok masa üstümde. Şimdi touch komutunu kullanarak bir tane dosya oluşturalım. Touch boşluk deneme.txt Enter. Bu işlemi yaptıktan sonra dosyamız oluşmuş olacaktır. Ls komutuyla tekrar görüntüleyelim. Bakın gözüktüğü gibi dosyamız oluşmuş durumda. Bunu masa üstünden de teyit edelim. Bakın deneme.txt dosyamız masa üstümüzde oluşmuş durumda. Linux işletim sistemlerinde dosya oluşturma işlemi bu kadar.